Arkadaşlar ben buraya oynarım. Bir dakika durun. Hadi. Bak izle hareketi. Hop. Çok güzel oğlum. Bekle bekle bekle. Geri döneceğim. Evet sayın seyirciler beni kesebileceğini sanıyor. Gel buraya gel. Al. Al bir tane daha. Hadi güle güle. İşte bu. İşte bu. Tamamdır. Kurtardık. Da sen. Bak sen ne kaşınıyorsun ha. Seni de keserim. Bak vallahi diyorum seni de keserim. Gel buraya. Hadi. Hadi. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Bakalım bu maç neler yapacağız. Yeni sezon. Yeni sezon hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni sezon herkese hayırlı olsun. Konuşamadım. <laughs> Konuşamadım. Boşver. Bunu kesebilir miyiz bu şekil? Yok tamam. Fiskesini aldık. Yeni sezon herkese hayırlı uğurlu olsun demek istedim. Neyse bakalım bu maç neler yapacağız. Enerjileri basın. Bomba gibi değilseniz de bomba gibi olacaksınız. Bomba gibi olup rakibi patlatacağız arkadaşlar. Bugün konumuz bu. Derken Saber kardeşim atarlı. Evet 2 level oldum. Şimdi ne yapacaksın Saber? Şimdi ne yapacaksın? He? Gel lan buraya. Al. Ben de kayma bitmez oğlum. Ben Lancelot'um lan. Kaymam bitti sandın değil mi? Bunu da kes. Bunu da kes. Al kafana. Pıt. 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 Hadi. Nice oğlum güzel. Ölmeseydi de Lancelot gibi minyondan kayıp onunla kesecektim. Güzel işte bu. Bu arada duoyuz arkadaşlar. Skadi ile birlikte. Şimdi hemen üste koşup orayı da bir domine edelim bekle. Koş koş koş. Yeni sezonun dominatör Selena'sı koş. Hadi oğlum. Kafasına kardeşim bir dakika dur. O stun yemiyor. Tamam çok güzel vurduk lan. Bunu da kes. Full agresif arkadaşlar. Hiç geri vites yok. Full agresif. İşte bu. Başlangıca bak be. İşte bu be. Oğlum o base ne la bu arada? Oğlum o base ne la? Arkadaşlar kısa bir ara sizlere sponsorum, videolarımızın destekçisi Playsel ile tanıştırmak istiyorum. Biliyorsunuz ki son zamlardan sonra arkadaşlar oyundaki elmas fiyatları uçurum vaziyete geldi. Yani insanın bakası gelmiyor gerçekten. Ama Playsel'den çok daha uygun fiyatlara alışveriş yapabiliyorsunuz. Alışveriş yapması çok basit. Hem telefondan hem bilgisayardan nereden olursa olsun basitçe yapabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten ulaşıp arkadaşlar hem çok uygun hem güvenilir hem de aşırı derecede hızlı bir şekilde hesabınıza saniyeler içinde elmasınız geliyor. Yeni etkinliklerde Star Wars olsun vesaire olsun kullanabilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Videomuza devam edelim. İyi seyirler. Yeni mi çıktı arkadaşlar? Adam boğa gibi bir şey yapıyor. Böyle kaslı bir adam mıydı? İnek miydi? Bir şey var orada. <laughs> Tam göremedim ama güzelmiş. Onu almam gerekiyor arkadaşlar. Onunla iyi base atılır. Atlan mı ya? Ne yapıyor? Bize yazıyor mu yazıyor? Lan öleceğim, öleceğim. <laughs> Oğlum ya. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yok. <laughs> Tövbe tövbe. Oğlum ya. <laughs> Bunu böyle kesebilir miyiz? Hadi. Kardeşim öldün, güle güle. Güzel. Arkadaşlar tam şu an şöyle videoya bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler ederim. Ya, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Fark etmez. İkisi de olur. Atmayanların da canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Niye konuşamıyorum oğlum ben bugün? İlginç. Oynadık oynadık. Dur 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 dur. Hadi. Ama öldü. Hadi şu 30'a bassana ya. Git 30'a bas, tamam mı? Hadi. Adamsın. <laughs> Hesaplanmış tuzak arkadaşlar. Evet, onu yanlış attım sandınız. Dediniz ki atamadım. Ama attım aslında. Yeni etkinlik istediğini alabiliyor. Ona bir bakmam lazım ben. Neyse şunları bir daha keselim. Gel gel gel. Evet sayın seyirciler, tıslama zamanı. Selamun aleyküm tıs lan. Artist. Güzel. İşte bu. Şimdi şuraya geçiyoruz. Ondan sonra bunu yolluyoruz. Kafasına geliyor. Güzel. <laughs> Dominatör Selena. Oh, güzel. Vallahi sardı arkadaşlar. Sarıyor. Onu orada zannettim. Sıkıntı yok. Bak yengeçten kayacağım, izle. Boşa gitti sandınız değil mi? Hayır. Bizde boşa gitmez. Bana ulti atarsa yalnız. Ölmem değil mi? Allah'ım ölmeyeyim. Ölmeyeyim sakın. Hayır. Ya. Çok vurdu arkadaşlar. Bir tık fazla vurdu. Kötü oldu. Neyse ilk ölüşümüz. Hiç sıkıntı yok. İlk ölüşüm günah almaz. Hiç sıkıntı yok. Kesin onu. Al intikamı, adamsınız. Bak böcük geldi. Böcük de öldü sanırım. Ulti bastı. Şimdi arkadaşlar. Acaba şuradan gitsem ölür müyüm? Tamam, Saber orada. Ne yapıyor lan? Oğlum sen manyak mısın? Oğlum ne yapıyor lan o? Bizimkini de yanılttı. Baksana ne yapıyor bu oğlum? Tövbe tövbe. İlginç. O kaçtı ya. Bir dakika, kaçamadı. Dur. Kaçtığını sanıyor. Bekle. Bak izle. Nice oğlum. Çık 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 çık. Geldim ona da. Onu da keseceğim. Nefes alma lan. Nefes alma lan. Kill makinesi bas. İzle. Oğlum o Hanabi nasıl tutmuyor ya? Tamam bunu da kes. Vur ağzına. Güzel. Oğlum bu ne arkadaşlar? Aksiyon hiç bitmez miymiş ya? 16 skorun 13'ünde var. Derken hayır. Bir dakika. Tamam. <laughs> Bak şimdi izle. Yalnız çok pis kaşınıyorum şu an. Güzelsin. Giriş yapıyorum. Ölsün. Güzel. Kaç kaç kaç. İşte bu. İşte bu. Öldün mü lan? Ah lan. Ah lan.
Allah buraya oynayabilir miyim? Canım da azıcık ama. Giriş yapıyorum. Çıkış yapıyorum. Bir daha. Oğlum ne olur kaçayım lan. Çok güzel oynadım. Kaçayım. Üf üf üf. Üf üf. Tamam ölmeyeceğiz. Sıkıntı yok. Sakin. Sakin arkadaşlar. Bir canımla nasıl kaşınıyorum ama nasıl kaşınıyorum. Obez. Kaşınmak bizim işimiz. Oğlum var ya acayip sardı ha arkadaşlar. Bakalım yeni sezon nasıl geçecek. Güzel planlar var bakalım. İnşallah herkesin sezonu güzel geçer, zevkli geçer. İnşallah meta güzel olur. İnşallah herkes tank almaz. <laughs> Ne olur. Yeter artık. Bak şimdi. Ona alev atışı atıp stun'ı adama değdirirsem. Neyse o da olur. O da olur. Sıkıntı yok. Blues'unu çaldık. O da olur.
Our turret is under attack.
Vallahi şöyle atsam. Onun kafasına gelse. Şöyle kaysam. Bir daha kaysam. Bunu da kes. Oğlum ne oluyor lan? Adama bak beni kuleye ittirdi lan bildiğin. <laughs> Vay sapık vay. Bekle. Zesk nereye geliyorsun lan? Buradan kaçabileceğini mi sanıyorsun lan? Legendary. Kill makinesi arkadaşlar. Kill makinesi. Bir de şu Saber'ı kesersek. Yalnız o da beni kesebilir. O adam birazcık sıkıntılı birisi. Ölür müyüm lan acaba ultisini yesem?
Turret is under attack.
Çık lan çık. Bak sakın ölmeyin. Of adamsın. Adamsın. Teşekkür ederim işte bu. Orada var mı? Uy gel buraya. <laughs> Mepek. Mepek sayın seyirciler. Of çok güzeldi. İşte budur. Vallahi canım az ama bir şey değil mi? Sattık. <laughs> Güzel satış. Gerçekten güzel satıştı. Yani bir gaza gelmedim değil arkadaşlar. İşte gaza geldim. Yapacak bir şey yok. Neyse 17 kill ne lan? 26 skorun 20'sinde varız. Harbi kudurmuş. Kestiniz onları takım. Saldırın oğlum. Helal lan. Güzel yılanladınız lan. Güzel. Zesk'in de fiskesini aldılar. Gayet iyisiniz takım. Aslan takım. Bir tek şu an karşıda Saber sıkıntı arkadaşlar. Onun dışında bir sıkıntı yok. Ana! Oğlum o kimdi? Ana! Vay çakal vay. Ölme sakın. Oğlum bu nasıl hasar? Lan çüş. Affedersiniz arkadaşlar şaşırdım. <laughs> Vallahi şaşırdım. O neymiş kardeşim? Adam inanılmaz tek attı. Vay be. Demek ki Epic Lig'in alfaları fazla vuruyormuş arkadaşlar. Bu arada herkes Epic'e düştü ha. Epic'ler. <laughs> Hepimiz artık Epic'iz. İnşallah bir an önce hızlıca çıkarız arkadaşlar.
Şimdi ben sadece Saber tehlikeli diye düşünüyordum ama Alpha da tehlikeliymiş. Dedi ki adam ben de tehlikeliyim abi dedi. Yolda giderken inşallah ölmem. Çok güzel tuttum onu, dur. Bak bayağı da güzel vurduk da arkadaşlar. Bunlar vuruyor ha. Harbi diyorum vuruyor. Yolladım oğlum sniper'ı. Kafasına geldi intikam. İntikam sniper stun'ı. Güzel. O da öldü. İntikam sniper stun'ı. Yeni teknik arkadaşlar. Sadece intikam almak istediğinizde yapabiliyorsunuz. Bak ulti atacak ona. Ben de onun kafaya bir stun atacağım. Güzel. Peki şimdi. Hadi oğlum. Onun da kafasına gelir mi? Ne yapıyorsun lan Zesk? Çok iyisin. Çok iyisin. Bir de ben tutuyorum. Güzel işte bu. Tam stun'ı biterken attım fark ettiyseniz ki adam stun'dan çıkıp böcüğüne girip <laughs> yapmasın diye. O yüzden yani. Şunlara bak. Alfa kardeşim sakin ol. Üf lan. Neyse tutsaydı girmeyecekti zaten. Sıkıntı yok. Ama yine de insan bir tutmasını istiyor yani. Yapacak bir şey yok. Oğlum 21 kilim var lan. Maç zorlarız ha. Şimdi bunu dedim ya şimdi ölüp ölüp dururum. Ben kufra need marksman. Evet ihtiyacımız var sana. Allah şu an pikleri biraz sıkıntı çıkarmaya başlıyor. Az daha sağ atsaydım güzel olacakmış. Bir tur çıkıyorum. Oğlum oraya dalasım var da bak. Saber o işareti herkese değdirmiş olsaydı var ya arkadaşlar. Bak onu yakaladım. Evet, oğlum ben kimi yakaladım lan? Ne oldu burada az önce? <laughs> Kardeş ne haber? Zonya'm var. Bekle bekle. Bekle. Alo. <laughs> Alo. Arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Alo. Bir foton gitti ama. <laughs> Oğlum bu alfa neymiş? Tek atıyor lan böyle. Bir de Zonya'ma güvenip öldü. Lord da gitti. Ah lan. Kötü oldu. Neyse sakin, sıkıntı yok. Maçı vermiyoruz arkadaşlar. Sakin olun. Geriye yaslanın. Maç bizde. Kesin onu. Çok güzel tuttu bizimki. Tamam güzelsin. Bak Hanabi burada ama ben onu direkt kesemem. Çünkü onun kalkanı var.
Ama şöyle minyonları tutarım. He çakal. <laughs> Ne oldu lan? Minyonu sokamadın mı lan? He? Artist. Öyle kalırsın işte. Neymiş? Kule açacakmış. Yok ya. Allah Allah ya. Yalnız çok kulemiz gitti. O ne yapıyor lan? Hop kafasına. Kafasına. Güzel. Onun kafaya çuk diye oturttum stun'ı. Şurada mısın? Tamam değilmiş. Allah o çalda olabilir. Dur oraya girmeyin. Okey. Bunu 3 kişi bir güzel keselim, tamam mı? Oğlum ne vuruyor bu adam? Lan oha. Oğlum Ömer'e tek attı lan adam. Oğlum tanka tek atan bize ne yapmaz arkadaşlar? Beni ortadan ikiye böler yemin ediyorum. Kaç. <laughs> Bu neymiş oğlum? Vallahi diyorum Epic Lig'in alfası fenaymış ha. Bak. Minyona geliyor. Niye gelmedin lan? Saber. Saber. Arkadaşlar yerimiz güzel. Sakin olalım. Soğukkanlı davranıyoruz. Evet sayın seyirciler. Ya oraya oynarsam ölürüz ya. Aa bizim Mia ne yapıyor? Hadi oğlum. Kafasına sayın seyirciler dojlayamaz lan. Bak bunu da ittirdim. Bunu da kes. Vur takım, ağzına acımak yok. Acımak yok takım. Hop. Oradan da alfayı tutuyor. Hop hop hop. Lancelot. Yalnız kuleyi ısırdım, durun. <laughs> Ona dikkat edin. Ona dikkat edin. Size tek atabilir. Aman diyeyim. Güzel. Adamı 4 kişi anca kesebiliyoruz. Boss arkadaşlar o. Diğerlerini kesiyoruz. En son alfa çıkıyor böyle. Oyun sonu canavar o. Ama biraz tilt olmuş. Sövüyor takımını. <laughs> Bir de bir kötü huyu var işte. Gerisi okey ama bir tane kötü huyu var. Burası satış olabilir. Geri çıkalım. Yok. Onu ben alayım mı? Ne olur lan. Özürünü ata valla. Bana lazım. Bana lazım. <laughs> Tuttun onu. Yalnız böcük koydu. Kaçtı ya oğlum. Böcük koydu ya. Şimdi çok dikkatli. Bir hatamıza oyunu kaybedebiliriz. Kafasına. Oraya giremeyiz arkadaşlar. Go Lord takım. Takım Lord takım derken. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi. Buraya oynamayalım ya. Eyvah eyvah eyvah. Dur. Günü kurtaracak bir hareket lazım şu an bize. Ben bunu kesemem. Selamünaleyküm tız. Kaç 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 kaç. <laughs> Aman diyeyim. Aman diyeyim. Al o lordu. O lordu ama bak çaldırma sakın. Sakın çaldırma. Oh adamsın. Adamsın. Bekle. Yerim güzel, yerim güzel. Sakin ol takım. Güzel gol attım. İstesem yapamam o hareketi. Şimdi o alfaya ben çok bulaşmak istemiyorum. Estes fokus.
Bir de çıkarsan. Oha oğlum bu ne? Lan bu ne? Tövbe tövbe. Arkadaşlar. Neymiş lan böyle? Ben hiç bu kadar tek atan bir alfa görmedim. Hayatımda görmedim böyle bir şey. <laughs> Çok ciddiyim ha. Oğlum alfa dediğin tamam çok vurabilir ama böyle iki aşamada falan vurur. <laughs> Benim bildiğim alfalar öyle. Geri geri. Ama bu adam tek aşamada vuruyor. Adam bir şeyleri çözmüş arkadaşlar. Kanka bile tek atıyor yani. <laughs> Alfa is mad diyor. Harbi adam kızmış. Neye kızdı anlamadım. Adam takımına falan sövüyor. Bir delirmiş arkadaşlar bu adam. Acısını bizden çıkarıyor. <laughs> Oğlum dur bak ben alo. Sana ne oluyor Mia? Allah Allah ya. Bak bir de sinirleniyor. Benim hakkıma bu oğlum o Blue. Oğlum ben niye konuşamıyorum bu videoda? Bak Blue'sunu alırken. Lan ne ara aldın? Oğlum bu maç neler yaşanıyor arkadaşlar, ben çözemiyorum yemin ederim. Adam Blue'ya tek atmış. Sonra geldi bana tek attı. <laughs> Öldü mü? Kaçtı mı lan? <laughs> Harbiden kaçtı ha. Alfa'nın kovalayışa bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Gelişe bak. Manyak yemin ediyorum, kafayı sıyırmış adam. Bak hesaplanmış tuzak. Estes'in gitmesini yavaşlattık. Güzel güzel kaçtı. Eline sağlık. Şimdi. Bu maçı kazanma zamanı geldi artık, yeter. 24 kilim var. Ben bu maç 30 kill alabilirdim. Alfa yüzünden. Alfa yüzünden alamadık. Vallahi 30 kile zorlardık ya. Saber kessek aslında güzel olur. Ama stun'ı yemez. Kötü bir stun. Üste doğru gidiyordur. Dur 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 dur. Şuraya bir görüş. Şimdi Lord çıkıyor. Vallahi çok tehlikeli anlar. Okey. Helal lan Natalie. Helal lan. Şuraya bir bakabiliriz. Çalar mıyım lan onu acaba? Lan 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 sakın. Beni kurtarın. Ne olur Alfa abi. Abi yeter. Yeter artık. <laughs> Canavar gibi dabbe mi lan bu adam? Bu ne yapıyor arkadaşlar böyle? Üf, gel buraya artist. Ne güzel kaydım ama. Ölmeyeyim lan, ölmeyeyim. Oh GG. Bitsin artık şu maç. <laughs> Yeter artık. Bitsin bu çile. Bu neymiş kardeşim ya? Vallahi böyle bir şey yok ya. Tövbe tövbe. Ama çok zevkliydi. Harbi diyorum, manyak bir şeydi ha. Bayıldım. 24 kill sayın seyirciler, işte bu. Olay budur arkadaşlar.
Victory!
Victory.
Gördüğünüz gibi epiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Güzel maçtı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok zevkliydi gerçekten. Yorumlarınızı bekliyorum. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. 105K'da hasar olmuşuz ha arkadaşlar ha iş. Neyse hadi güle güle. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. First Blood arkadaşlar kafa. Videoya girer girmez First Blood'umu nasıl alırsın lan? Terbiyesiz gel lan buraya. Bekle oğlum sen. Canı da azmış ha ama atsaydım gece derdi. Bir dakika bir dakika bir dakika bak. İzle şimdi. Hiç sıkıntı yok. İyi izleyin hareketi. İyi izleyin. Bak bunlar şöyle kayıyorum Ice gibi. Gel bakayım buraya. Hadi. Lan şaka mısın? <laughs> Bir de öldüm mü lan? Sakın ölmeyin. Bak bunları keselim dur. Oğlum. Şaka mısın ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Gördünüz değil mi? Neyse Ayım'ın hepsini tamam güzel. <laughs> Her şey planlı. Sıkıntı yok. Her şey planlı bizde. Ayım'ın free kill'leri topladın ha. İyisin ha Ayım'ın. Arkadaşlar ben buraya oynarım. Bir dakika durun. Hadi. Bak izle hareketi. Hop. Çok güzel oğlum. Bekle bekle bekle. Geri döneceğim. Evet sayın seyirciler beni kesebileceğini sanıyor. Gel buraya gel. Al. Al bir tane daha. Hadi güle güle. İşte bu. İşte bu. Tamamdır. Kurtardık. Da sen. Bak sen ne kaşınıyorsun ha. Seni de keserim. Bak vallahi diyorum seni de keserim. Gel buraya. Hadi. Hadi. Yes be. Oğlum ne oynadık lan? Bir canımızla 3 kişi kestik ha. Arkadaşlar. 1 vs 3 attık ha. Oh işte bu lan. Fulle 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 fulle. Oh oh oh. Arkadaşlar mükemmel bir başlangıç. Şu güzelim başlangıcı özel şöyle bir tane beğeni atarsanız videoya çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Atmıyorum sana ne lan eşek diyorsanız da hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Eymen korkma korkma ben buradayım. Şş, baitle oğlum adamı baitle. Dalsın o sana. Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun Gatotcan? Ne yapıyorsun? Sen Blue'mucumu çalacaksın. Nasıl bozdum? <laughs> Kudur. Öyle bozarım işte atamaz lan. Benden izin almadan ulti multi atamazsın. Şimdi arkadaşlar bizim bir intikam meselesi var. Hatırlıyor musunuz bilmem. Bunun yüzünden rezil olmuştuk da alamayacağız şimdi dur. Bir gözüktüm. Bir korkuyu saldım ona ben.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Evet. Şş, beni gör Melisa. Çok güzel pustum. Selamünaleyküm tıs. Tamam bir tur çık bir tur çık. Yalnız bak Gatot. Oğlum. Siz hayırdır lan? Bak sinirlendim ha arkadaşlar. Bak ikinci kere ölüşüm ve ikisi de aynı. Böyle bir şey yok ya. Tam ikisine dalacağım, öldüreceğim bir şey olacak. Birden Gatot abisi geliyor. Sakin, derin nefes alıyoruz. Derin nefes alıyoruz, veriyoruz. Kafalarına vuruyoruz. Olay budur. Hadi bakayım.
Şimdi beni daha çok sinir ettiler. Şimdi onlar düşünsün. Arkadaşlar. Bunu onlar istediler. Dur. Bak Gatot her yerden çıkma zaten. Ayar oldum sana. Oğlum iyi vuruyoruz lan. Vallahi adam tırsmıştır ha şimdi. Bizim Eyvin yargı dağıtıyor lan. Adam başta 3 kill'le başlayınca. Gerçi ben de 3 kill'le başladım sayılır. O base'e gitti ya. Aa bozdular lan. Dur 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 dur. Evet süper süper süper. Şş, arkadaşlar durun. Evet sayın seyirciler.
懐かしい気持ちになるの。
Selamünaleyküm tıs. <laughs> Bak Gatot gene geldi. Her yerden çık, tamam mı? Her yerden çık. Arkadaşlar bu maç Gatot'a acayip sinir oldum. Bak şimdi hop. Kafasına bir sniper bırak lan beni. Güzel de. Lan yeter artık. <laughs> Arkadaşlar yardım edin. Yeter artık oğlum, yeter artık lan. Bitirdin lan Gatot. Adamlara bak, adamlar şey çıktı ya. Acayip birbirini destekliyorlar arkadaşlar. Tam böyle birini kesiyorum hemen öbürü yetişiyor. Tam birini keseceğim geliyor kurtarıyor. Oradan kaçacaktım Gatot. Sakin ya. <laughs> Gatot bu maç düşmanımız arkadaşlar. Ezeli rakibimiz. Hadi oğlum yettim gayri. Kafasına. Bak izle. Hop hop. Sen öldün. Güzel gel buraya. Buraya gel çoğu. Senin Gatot olarak düşünüp. Gel lan buraya. Oğlum kaçacak mı lan o? Harbiden mi? Hadi. Nice. Nereye kaçıyorsun lan? Bas ona. Tamam. Öl öl öl. Hadi bay bay. <gasps> Ulan yeter artık bir can kaçıp durmayın ha. Bu neymiş lan? Ayar oldum bak, bir de iyi oyunlar atıyor arkadaşlar. Harbi diyorum. <laughs> Ben bu maç sınanıyorum. <laughs> Ya yeter ya. Bu maç ağlatıyorlar beni. Hadi. Yok. Bu neymiş ya? Bu nasıl bir balmış? O adamın ölmesi gerekiyordu ama maalesef ölmedi. Of arkadaşlar. Harbi diyorum of. Güzel. Turtle aldık. Sakin olalım. Olabilir. Bu maç demek ki şansımız yok. O yüzden yeteneğimize güveneceğiz. Anında bu şekil. Hop. Öl lan. Bak öl ulan 17 can ne? Al lan kafana. Beni delirtmeyin ha. Onu da yakaladım. Beni sinirlendirirseniz böyle olur işte. O ölmüyor. Kardeşim ölür müsün? Rica etsek. Arkadaşlar bu adamlar. <laughs> Vallahi sinirden gülüyorum. <laughs> Yorumlara yazsanıza izlerken bile gıcık oldunuz mu? Bir yazar mısınız? Çok merak ettim. Herkes bir can kaçıyor. İnanılmaz. Vexana'nın 17 canı kaldı az önce. Allah'tan alev atışı aşkımın kafasına attım. Ya takım beni görecek mi? Alo takım. Alo. Buna çok vuramam. Direkt skill atacak. O da kaçtı azıcık canına ya.
Bak ya. Kanka. Beni bir bırak. Kurban oldum. Gel lan. Gel lan. Allah Allah. Adam maçın başından beri bana musallat oldu. <laughs> Tövbe tövbe. Kafayı yemiş arkadaşlar. Bir de good game atıyor. Harbi diyorum kafayı yemiş. Bence burası güzel yer. Şşş, sessiz ol.
だけじゃなく、私のよう
Dur Angela dur, duyacaklar. Sessiz ol ya. Evet sayın seyirciler. İşsiz gibi bir saat bekliyor ve kafasına beklediğine değiyor mu? Evet, beklediğine değiyor. Nasıl şüpheleniyor ama geri kaysam mı diye. <laughs> Belki ölmezse de. Oy güzel dojladın da Angela yiyeceksin oğlum. Kaçtım deme bana. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim. Bekle. Hadi. Kesebilecek miyiz? Hiç inancım yok artık. Ölecek mi kanka? Sen şaka yapıyorsun değil mi? Öl, öl. Öl. Ben öleceğim mi? Ben öleceğim mi? Ben de kaçtım lan. <laughs> Haydi lan o zaman. <laughs> O zaman sıra bende. Yeter lan artık. Hep siz mi bir can kaçacaksınız? Arkadaşlar bu nasıl bir maçmış? Ben anlamadım yemin ederim. <laughs> Herkes bir can kaçıyor ya. Ama ondan iki şans. Benimki yetenek arkadaşlar. Lütfen, lütfen arkadaşlar yani. Bizimkisi yetenek biliyorsunuz ki. Bir canla kaşınsak mı ya? Neyse ya arkadaşlar. Bence yapacağımızı yaptık. Bir gidelim depolarımızı bir fullleyelim. Şu an bu maç öyle bir şey ki adama stun atayım, gireyim. Kesip kesemediğime emin olamayacağım. Böyle aklım hep öyle kalacak. Az önce zaten örneğini gördünüz. Orada zaten kesin ölecek ama yine de bir arkama böyle baktım. Acaba ölmez mi? <laughs> Tamam çaktırmayın. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Şöyle bir şey yok. Gel lan buraya. Ama bak. Ama bak. Bir şey demiyorum. Şimdi bizim X'e falan bir şekilde ya da Vexane'yi gerçi kesecek çok kişi var ya. Bu maç sıkıntı yok maçta. Bizim aim'in de acayip kastı. O yukarıya gidecek de dur. Geldim takım, geldim takım. Hadi oğlum. Öleceksin kardeş. Gel buraya, gel buraya, gel. Öldü değil mi? Güzel. Sen ölme. Ölme dostum. Bir de ben tuttum. Güzel. Adamı nasıl kurtardık ama. Şimdi şuraya bir pustum, tamam mı? İzle. Selamünaleyküm. Tıs. Öl lan. Öl lan. Oğlum öl lan. Yeter artık. Yeter. Yemin ederim bana şu an kışkırtma çekiliyor bak. Yemin ediyorum. <sighs> Vallahi diyorum. <laughs> <laughs> Biri gelip beni 10 kere kesse bu kadar kışkırmam yemin ederim. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kaçıncı lan? 1 olur tamam. 2 olur tamam. 3 olur dersin ki bir sinirlenirsin ama 10 kere olmasın be kardeşim. Bir de utanmadan tank kasmış ya arkadaşlar. Yine de orada bir can kaçması inanılmaz. İşte o kaymanın tutması lazım. Tutmadı. Neyse sakin. Let's go. Bu maçı onlara vermeyeceğiz arkadaşlar. Sakin olun. Öyle bir şey yok. Bu maçı balınızla kazanamayacaksınız rakip takım. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan? Kulemizi mi açacaksın? Mid kulemizi oğlum. O benim kuleme aş. Orada mısın Harley? Gel buraya gel. Bekle, intikam alacağım. İzle. Öldüm mü lan? Ya. <laughs> Yeter artık. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Böyle bir şey gerçek olamaz. İnanamıyorum. Bitirin takım. Bitirin. Acımayın takım. Güzelsiniz. Helal. GG. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kışkırdık. <laughs> Bu videoda böyle olsun. Bu sefer de biz delirdik. Ama harbiden ben böyle bir bal görmedim sayın seyirciler. Neyse. Umarım yine de izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm